Dönemi en başından beri sizlerle istişare içinde yürütmeye büyük gayret gösterdik. Biliyorsunuz yılın ikinci çeyreği hepimizi oldukça zorladı. Bilmediğimiz bir düzene adapte olmaya çalışırken iktisat tarihi kitaplarına girecek e, küresel şokları birbiri ardına yaşamış olduk. Belirsizlik e, bir yandan, arz ve talep şokları eş zamanlı yaşanması bir yandan, hem toplum sağlığı hem de ekonominin sıhhatinin aynı anda de- dengede tutulması bir yandan. Böylesine zorlu bir dönemi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kararlı ve dirayetli bir mücadele göstererek yönetmeye çalıştık. Sağlık alanındaki politikalara ek olarak ekonomi politikalarında da kritik adımlar attık. Sosyal koruma kalkanıyla on beş milyona yakın vatandaşımızın hayatına dokunduk. Vatandaşlarımıza kısa çalışma ödeneği, nakdi ücret desteği, işsizlik ödeneği ve sosyal destek programlarıyla otuz üç milyar liraya yakın bizzat nakit ödeme yaptık. İzlediğimiz bütüncül yaklaşım sayesinde Haziran'dan itibaren ekonomi tekrar canlanmaya başladı. İmalat sanayinde siparişler, üretim ve kapasite kullanım oranları yükseldi. Hem tüketicilerin hem de üreticilerin ekonomiye güveni artmaya başladı. Dün açıklanan İstanbul Sanayi Odası İmalat Sanayi Satın Alma Yöneticileri Endeksi üst üste dört aydır eşik değerin üzerinde gerçekleşiyor. Eylül ayında üretim on sektörün sekizinde arttı. Tabii P M I verisinin en dikkat çekici yanı istihdam oluşturma hızının güçlenmiş olması. Firmalar artan siparişlerle birlikte, bunun altını çiziyorum, Şubat iki bin on sekizden beri en yüksek istihdam artışını gerçekleştirdi. Sanayinin elektrik tüketimi verileri de pandemi dönemindeki kayıpların giderildiğini bize gösteriyor. Organize sanayi bölgelerimiz Eylül'de son altı ayın elektrik tüketim rekorunu kırdı. Otomotiv ve tekstil ağırlıklı O S B'lerin bulunduğu Sakarya, Bursa ve şu anda bizim içinde bulunduğumuz Kocaeli üçgeninde elektrik tüketimi bir önceki aya göre yüzde on beş, salgın öncesi dönem olan Mart ayına göre ise yüzde yedi arttı.
Gözlemlediğimiz bu ivmelenme ve dinamizm gerçekten sevindirici. Yatırım talebi cephesinde de güzel haberlerimiz var. Reel sektörün ilk sekiz aydaki yatırım talebi salgın koşullarına rağmen geçen seneye göre yüzde otuz daha fazla. Biz bu dönemde özel sektörün yüz yirmi yedi milyar liralık sabit yatırımını altı bin iki yüz doksan altı teşvik belgesiyle destekledik. Bu yatırımlar tamamlandığında yüz doksan bir bin vatandaşımıza yeni iş imkanları doğmuş olacak. Yatırımlar ve üretim artıyor. Dolayısıyla üçüncü çeyrekte Türkiye'yi güçlü bir büyüme oranı bekliyor. İnşallah son çeyrekte de iyi bir performans göstererek bu zorlu seneyi minimum hasarla atlatacağız. Değerli katılımcılar, bakanlık olarak bu dönemde önemli adımlar attık. Takip etmişsinizdir. Yoğun bakım solunum cihazımızı rekor sürede seri üretim bandından indirdik. Bu cihazların en kritik parçaları olan valfler ve regülatörleri bile çok kısa sürede yerlileştirdik. Yurt içindeki ihtiyacı karşılamanın yanında ihtiyacı olan ülkelere de adeta nefes olduk. Otomotiv sektöründe küresel bir marka oluşturma hedefiyle çıktığımız yolda başkanımız da söyledi, Türkiye'nin otomobili fabrikasının temellerini Gemlik'te attık. Teknoloji öncülüğünde kalkınma için TÜBİTAK'ın yedi yeni altyapısını açıp araştırmacılarımızın ve sanayicilerimizin hizmetine sunduk. Teknoloji odaklı sanayi hamlesi programında makine sektöründeki on projeyi desteklemeye başladık. Böylece sektörde dışa bağımlılığımızı azaltacak bir milyar liralık sabit yatırımın önü açılmış oldu. Dünyanın en büyük dijital dönüşüm ve yetkinlik gelişim merkezini de ülkemize kazandırdık. Teknoparklarda ve Ar-Ge merkezlerinde uzaktan çalışmayı mümkün hale getirdik. KOBİ'lerimize ilk dokuz ayda KOSGEB aracılığıyla bir milyar liranın üzerinde destek ödemesi yaptık. Sanayi altyapımızı güçlendirmek üzere otuz üç farklı O S V'ye kamulaştırma ve altyapı harcamaları için yüz elli dört milyon lira destek verdik. Covid on dokuza karşı aşı ve ilaç geliştirme alanlarında vizyoner ve yenilikçi işlere imza attık. Bu çalışmaların Ar-Ge'den ürüne dönüşümü ve ticarileşmesini de destekledik. Örneğin Japonya ve Çin'den ithal ettiğimiz Favipiravir etken maddesini sıfırdan yerli sentez, yerli olarak sentezledik. Böylece hem dış bağımlılığı ortadan kaldırmış olduk hem de şu anda hastalarımızın, e, kullandığı en önemli ilacı yoğun bir biçimde üretmeyi başardık.
Türk, Türk Standartları Enstitüsü aracılığıyla üretim ve hizmetler sektöründe güven olgusunu öne çıkarmayı başardık. Belirlediğimiz şartlara uyan firmalara güvenli üretim, güvenli hizmet ve güvenli turizm belgeleri vermeye başladık. Şimdiye kadar bu başlıklarda bin üç yüz seksen altı belgelendirme faaliyetini gerçekleştirdik. Tabii tüm bunlara ek olarak yapısal reformlarımızı da hız kesmeden devam ettiriyoruz. O S B'leri daha da yatırımcı dostu hale getirmek için emsali arttırdık. Döviz cinsinden arsa satılmasının engelledik. Kendi ihtiyacınızı karşılamanız için elektrik, elektrik üretim tesisi kurulmasına imkan tanıdık. Yapı kullanma izni almış ancak çeşitli sebeplerle iş yeri açma ve çalışma ruhsatı alamamış katılımcılara ek süre verdik. Dış pazarlara açılabilmeniz için yurt dışında O S B kurmayı mümkün hale getirdik. Bugün de Sırbistan'da bir misafirimiz vardı. E, Maliye Bakanı e, buradaydı. Orada ortak bir O S B kurmayla ilgili görüşmelerimizi burada Kocaeli'nde gerçekleştirdik. Şimdi yatırım teşviklerimizde de tarihi bir adım atarak ilçe bazlı teşvik sistemini hayata geçiriyoruz. Yine Rıfat Bey söyledi, TOBB başta olmak üzere sahadan bu yönde çok yoğun talepler alıyorduk. Buradan çıkış noktamız aynı ilin ilçeleri arasındaki gelişmişlik farklılıklarını ortadan kaldırmak. Tabii bu işin mutfağında veri bazlı analizler var. Tüm il ve ilçelerimizin sosyoekonomik gelişmişlik endekslerini güncelledik. Şehirler için elli iki göstergeyi, ilçeler içinse otuz iki göstergeyi dikkate alarak bir sıralama gerçekleştirdik. Analizlerimize göre on ilimiz e, sosyoekonomik gelişmişlik endeksinde e, bir kademe yükselirken iki ilimizde bir kademe düşmüş oldu. İllerine göre daha az gelişmiş iki yüz altmış üç ilçemizse bulunduğu ile göre daha fazla destek almaya bu sayede hak, hak kazandı. Yeni sistemle birlikte şehirlerin az gelişmiş ilçelerinde yapılacak yatırımlar bir alt bölge desteklerinden faydalanabilecek. Eğer bu yatırımlar o ilçenin organize sanayi bölgelerinde yapılıyorsa işte o zaman doğrudan iki alt bölge teşviğinden yararlanacak. Böylece görece dezavantajlı ilçelere daha fazla yatırım gitmesi teşvik edilecek, istihdam artacak ve ekonomik hayat canlanacak. Tabii bunlarla birlikte başka reformları da hayata geçirdik. Bölgesel yatırımları özendirmek için esnek S G K işveren prim desteğini başlattık.
Böylece emek yoğun sektörlerde yatırımcıya vergi indirimi desteği yerine ilave S G K istihdam desteği talep etme hakkı da veriyoruz. Yine bölgesel teşvik kapsamında desteklenen yatırım konularına yenilerini ilave ettik. Ar-Ge ve çevre yatırımlarına sağladığımız finansman desteğinin üst limitini bir milyon liradan bir nokta sekiz milyon liraya çıkardık. Genç girişimcileri de desteklemek için yeni fonlar kuruyoruz. Bunlardan en yenisi Eylül başında hayata geçti. Bilişim Vadisi, Albaraka Katılım ve Vakıf Katılım ortaklığında yüz milyon liralık bir girişim sermayesi fonu kurduk. Bu fon aracılığıyla hem erken aşama girişimlere destek sunmak hem de onlara ölçek kazandırmak istiyoruz. Odalarımız, sektör meclislerimiz bu fona rahatça yatırım yapabilirler. Böylece gencecik firmaların ileride kaydedeceği başarılara onlar da ortak olabilir. Değerli katılımcılar, sözlerimi noktalamadan önce sizlere birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Bakanlığımızın önümüzdeki dönemde açacağı çağrıları lütfen yakından takip edin. Yıl sonuna kadar teknoloji odaklı sanayi hamlesi programının mobilite, kimya ve tıbbi cihaz alanında çağrılarına çıkacağız. Biliyorsunuz bu program kanalıyla bakanlığımızın tüm desteklerini tek bir pencere üzerinden sunabiliyoruz. Ar-Ge'den ticarileşmeye kadar her aşamadaki desteklere bütüncül olarak erişebilirsiniz. Yine TÜBİTAK aracılığıyla başarılı bir şekilde sürdürdüğümüz bir programımız var. Kasım ayı gibi sanayi doktora programının yeni çağrısına çıkacağız. Nitelikli iş gücünü sanayiye kazandırmayı hedeflediğimiz bu program inovasyonla büyüme için kritik bir öneme sahip. Tabii bir de yalın üretim ve dijital dönüşüm meselesi var. Biz bu amaçla Ankara ve Bursa'da model fabrikaları açtık. Yıl sonuna kadar Konya, Kayseri, İzmir, Mersin ve Gaziantep'te de yeni model fabrikalar açılacak. Buralarda sunulan eğitimler firmalara çok ciddi verimlilik ve maliyet kazancı olarak geri dönüyor. Ayrıca firmaların eğitim masraflarının bir bölümünü de KOSGEB karşılıyor. Üyeleriniz bu imkanlardan en iyi şekilde faydalanabilir. İşte bunun gibi mikro reformlar makro verimliliğe giden yolunda temel taşları. Biz bakanlık olarak sizlerle bu manada yakın iletişimi çok önemsiyoruz.
Karşılaştığınız sorunları çözmeye ve getirdiğiniz yapıcı önerileri hayata geçirmeye bundan sonra da devam edeceğiz. Sözlerimi sonlandırırken her birinize katılımınız ve bu güzel ilginiz için tekrar teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bundan sonra da soru cevap kısmına beraberce geçiyoruz diyorum.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ederim. Ee, bize hitabınızdan dolayı. Şimdi birer buçuk dakikayla <clears throat> harf sırasına göre falan değil, biraz karışık yapacağım. Çünkü hep Z sonda kalıyor. Ondan da e, itiraz ediyorlar. Karıştırarak yapacağım ama e, her